Evet arkadaşlar, şimdi sırada son sınavlarda sık sık sorulan asbestle çalışmalarda sağlık güvenlik şartları yönetmeliği. Kısaca asbest yönetmeliği. Evet, uzun adı asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik. Şimdi amaç genel bir amaç. Artık bu yönetmelikten ne dedik? Soru çıkan yerlere yoğunlaşacağız, çıkmayan yerlere çok fazla kafa yormaya gerek yok. Amaç, kapsam, dayanak, tanımlar önemli mi? Önemli. Evet, not alalım. Asbest çeşitleri diyoruz. Asbest çeşitleri. bir. Aktinolit. bir. Aktinolit. iki. Antofilit. Antofilit. üç. Amosit. Bunu sınavlarda daha çok soruyor. Parantez içinde grunerit deyin. Amosit deyin. Parantez içinde grunerit. dört. Krizotil. Buna dikkat edin. Hep it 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 diye bitiyor. Krizotil il diye bitiyor. beş. Krosidolit. Krosidolit. beş. Tromelit. üç tane A var, sonra K K T oluyor. Evet. Aktinolit, antofilit, amosit, diğer adı grunerit, krizotilit, krosidolit, tremolit. Evet, asbest söküm çalışanı olayı var. Bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulmuş, oluşturulan eğitim programı tamamlamış ve kurs bitim belgesi almış çalışan. Asbest söküm uzmanında yönetmelik kapsamında belirtilen işlemlerin uygulanması aşamasında işveren tarafından sorumluluk verilen, bakanlıkça kurulan komisyon tarafından oluşturulan eğitim programı bitirip sınavda başarılı olarak kurs bitim belgesi alan kişi. Bu iş güvenliği uzmanı olma şartı var asbest söküm uzmanı olmak için. Evet, bu T V A arkadaşlar. T V A diğer kimyasal yönetmeliğinde de önemlidir. Günlük sekiz saatlik zaman dilimine göre ölçülen ve hesaplanan zaman ortalama değer sekiz saat ortalama, benim size genelde kısalda, kısa da bahsettiğim kısım. sekiz Aralık iki bin yirmi dört iş hekiminde sordu. Evet, kullanım yasağı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ilgili mevzuattaki hükümler saklı kalmak kaydıyla asbest konusunda belirli hükümlere uyulur. Evet, bu son sınavda on yedi Mayıs'ta A'da çıktı. Ben her C yazmış olsak da A'da çıktı. Asbestin her türünün çıkarılması, işlenmesi, satılması ve ithalatı. Asbest içeren her türlünün ithalatı ve satılması. Asbest ürünleri veya asbest ilave edilmiş ürünlerin üretimi ve işlenmesi yasaktır. Son sınav on yedi Mayıs A sınıfı sınav sorusudur. Evet, işveren asbest ürünü maruz kılınan çalışmalarda asbestin türü ile çalışanların mazereti dikkat alarak ne yapacak? Risk servisi yapacak.
Buradan soru yapmamışlar. Söküm, yıkım, tamir, bakım ve uzaklaşma işleri. İşveren söküm, yıkım, tamir, bakım ve uzaklaşma işlerine başlamadan önce, yani hazırlık kullanılması yasak ama daha önce kullanılmış olanlar var. Onlar da ihtiyaç oluyor. Asbest içerebilecek malzeme yerlerini belirlemek için tesis, bina, gemi ve benzeri yapı sistemlerde inceleme yaparak gereken tedbirleri alır. Asbest söküm, yıkım, tamir, bakım ve uzaklaşma işi yapmaya yetkili kişiler. Bu yönetmelik kapsamındaki işler asbest söküm uzmanı nezaretinde asbest söküm çalışanı tarafından yapılır. Bildirim ve iş planı. Bakın bununla ilgili son sınavda C'de soru yaptı. İşveren bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalara başlamadan önce iş planı hazırlamak ve iş yerinin bağlı bulunduğu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne iş planı birlikte bildirimde bulunmakla yükümlüdür. Bildirimde bazı hususlar yer alması gerekiyor. İsteyenler tabii asbest bildirimde bulunması gerekenler. İş yerinin ticari ünvanı ve adresi. İş yerinin ticari ünvanı ve adresi. Söküm yapılacak asbestin türü ve miktarı. Yapılacak işler ve işlemler. Çalışan sayısı. İşe başlama tarihi ve işin tahmini süresi. Asbest söküm uzmanı belgesi. Asbest söküm çalışanı belgesi. İş planında da neler olacak? Çalışanların sağlık ve güvenliğini korumak için yapılan risk değerlendirmesi çerçevesinde iş yerine alacak önlemler belirtiliyor bu iş planında. Bu planda da bazı şeyler bulunması gerekiyor. Neler? İşin çeşidi ve tahmini süresi, işin yürütülebileceği yer, asbest ve asbest içeren malzemelerin uzaklaşması kullanılacak metot, asbest sökümü ve uzaklaştırması işleminde kullanılacak ekipmanın özellikleri, işi yapanların korunmaları ve arındırılmaları, işlem sırasında ortamda ve yakında bulunan diğer kişilerin korunması, asbest veya asbestli malzemelerin yerinde kalmasının daha büyük bir risk oluşturmadığı haller dışında yıkıma başlanmadan önce bina ve tesislerden bu malzemelerin uzaklaştırılması işlemlerine ilişkin hususlar ne oluyor? Yer alıyor iş planında. İşveren ve temsilcileri asbest söküm, yıkım, tamir, bakım, uzaklaştırma işlemleri tamamlandığında iş yerinde asbest tozuna maruziyet riskinin kalmadığını belirten ve ölçüm sonuçlarını içeren bir belge düzenlenmesi sağlar. Akredite olmuş ve genel müdürlükçe yetkilendirilmiş laboratuvarlarca düzenlenen bu belge ve ölçüm sonuçlarını içeren rapor, işveren veya temsilcileri tarafından Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. Çalışanlar veya temsilcileri Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne yapılan bildirimle ilgili tüm belgeleri talep etme ve görme hakkına sahiptir. Asbest ölçümleri, asbest ölçümü ve numune alma işlemleri akredite olmuş ve te- genel müdürlükçe yetkilendirilmiş laboratuvarlarca ve şu şekilde yapılacak. İşe başlamadan önce yapılan risk termi sonuçları dikkate alınarak sınır değeri uygunluğu sağlamak için çalışma ortamından düzenli olarak alınan asbest numunelerinin lift sayımı yapılacak. İşte ölçüm için kullanılan numune alma metodu çalışanların asbest ve asbest malzemeden kaynaklanan tozun kişisel maruziyeti gösterecek şekilde uygulanacak. Numune alma yerleri belirlenirken çalışanların çalışan temsilcilerinin görüşleri alınacak. Gibi gibi gibi.
Lif sayımı, bunu not alalım. Lif sayımı faz kontrast mikroskobu yapılarak, lif sayımı faz kontrast mikroskobu kullanılarak yapılır. iki bin on yedide soru yapmıştı. Faz kontrast mikroskobu, lif sayımı yapan. Evet, bunu not alalım. Son sınavda da soru yaptı buradan. Havadaki asbestin ölçülmesinde uzunluğu beş mikrondan daha büyük. Uzunluğu beş mikrondan daha büyük. Uzunluğu beş mikrondan daha büyük. Eni üç mikrondan daha küçük. Uzunluğu beş mikrondan daha büyük. Eni üç mikrondan daha küçük. Ve boyu eninin üç katından büyük olan lifler hesaba katılır. Boyu eninin üç katından büyük olan lifler hesaba katılır. Uzunluğu beş mikrondan daha büyük. Eni üç mikrondan daha küçük ve boyu eninin üç katından büyük olan lifler hesaba katılır. Sınır değer, bu da önemli bir kısımdır. İşveren yönetmelik kapsamındaki çalışmalarda çalışanların maruz kaldığı havadaki asbest konsantrasyonunun sekiz saatlik zaman aralığı ortalama değerinin sıfır nokta bir lif bölü santimetre küpü geçmemesini sağlar. Bu da son sınavda iş hekimi sorusu oldu. Evet, asbest T V A diyoruz. sıfır nokta bir lif bölü santimetre küp. Sınır değerlerinin aşılmasının önlenmesi, bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalarda çalışanların bu malzemelerden çıkan toza maruziyetinin en aza indirilmesi ve her durumda asbestin ortam havasındaki miktarının sınır değeri aşılması için özellikle bazı önlemler alınması gerekiyor. Neler yapılacak? Yönetmelik kapsamına giren çalışmalar mümkün olan en az sayıda çalışanla yapılacak. Çalışma sistemi asbest tozu çıkarmayacak şekilde tecrit edilecek. Bu mümkün değilse çıkan tozun ortalama yayılmasını önleyecek şekilde tasarlanacak. Asbeste maruziyet riski olan çalışmaların yapıldığı yerlerin ve kullanılan ekipman temizlik ve bakım işlerinin düzenli ve etkili bir şekilde yapılması sağlanacak. Asbest veya toz çıkaran asbestli malzemeler sızdırmaz uygun paketler içerisinde taşınacak ve diğer malzemelerden ayrı olarak depolanacak. Asbest içeren atıklar derhal toplanarak Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ilgili mevzuatındaki işaretlemeler kullanılarak içinde asbest olduğunu gösterecek şekilde etiketlenip sızdırmaz paketler içinde en kısa zamanda iş yerinden uzaklaştırılacak ve ilgili mevzuata uygun şekilde yok edilecek. Genel önlemler, asbest veya asbestli malzeme tozuna maruziyet riski bulunan çalışmalarda bazı önlemler olacak. Neymiş bunlar? Asbest olduğu belirlenen çalışma alanlarında gerekli işaretlemeler yapılır ve uyarı levhaları konulur. Görevli olanlar dışındaki çalışanların girmesi önlenir. Son sınavda B'de soru yaptı burada da. Sigara içilmesi yasak olan alanlar belirlenir. Yeme içme için ayrılan yerler asbest tozuyla kirlenme riski bulunan yerlerin dışında seçilir. Asbestle çalışan iş yerlerinde çalışanlara koruyucu giysi, solunum cihazları gibi yapılan işe uygun kişisel koruyucu donanımlar verilir. Kişisel koruyucu donanımlar iş yeri dışına çıkarılmaz. Koruyucu giysiler iş yerine veya temizlik işlerinin yapıldığı yerlerde temizlenir ve iş yerinden yalnızca kapalı kaplar içerisinde çıkarılır. Koruyucu giysilerle çalışanların kendilerine ait giysileri ayrı ayrı yerlerde muhafaza edilir. Çalışanlara el ve yüz yıkama yerleri, tozlu, iş, tozlu işlerde ise duş imkanı sağlanır. Kullanılan kişisel koruyucu donanımlar özel olarak belirlenmiş yerlerde saklanır. Her kullanımdan sonra kontrol edip temizlenir, tamir ve bakım yapılır.
Önlemler için çalışanlara herhangi bir mali yük getirilmez. Çalışanlar bilgilendirilecek. Sağlık gözetimi, çalışanlar ne yapacak? Sağlık gözetimi tabi tutacak. Yönetmelik kapsamındaki işleri ilk defa yapacak kişinin önce iş yeri hekimi tarafından genel sağlık durumu değerlendirilecek ve özellikle solunum sistemi muayeneleri başta olmak üzere genel sistemik fizik muayeneyle diğer teknik kontrolleri yapılacak. Çalışanlara maruziyetin sona ermesinden sonra da yapılması gereken sağlık değerlendirmeyle ilgili bilgi verilecek. Hekim maruziyetin bitiminden sonra sağlık gözetimi devam etmesi gereken süreyi belirleyecek. Çalışan veya işveren sağlık muayene ve tetkiklerinin yeniden yapılmasını isteme hakkına sahip. İş yeri hekimi risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarına dikkat alarak çalışanların sağlık durumlarını değerlendirecek ve değerlendirme sonucuna göre akciğer radyografilerini uygun sürelerle tekrarlayacak. Bu süre iki yılı aşmayacak. Bunu not alalım. Akciğer radyografileri iki yılı aşmayacak. Sağlık gözetiminden sorumlu iş yeri hekimi muayene ve tetkiklerin sonucuna göre çalışanın asbeste maruz kalacağı işlerde çalışılmaması da dahil her türlü koruyucu ve önleyici tedbirleri belirleyerek işverene önerilerde bulunur. Kayıtların tutulması, bu da önemli bir kısım. Asbest çalışan iş yerlerinde işverenler kayıtları tutmak ve bunları saklamakla yükümlü. Asbest söküm işini yapan veya yaptıran işveren asbest sökümünde görevli alan çalışanların yaptıkları işleri, çalışma süresini ve maruziyet düzeyini belirten kayıtları tutacak ve saklayacak. İş yeri hekimi, diğer sağlık personeli veya sağlıktan sorumlu kurum ve kuruluşlar talep etmeleri halinde bu kayıtları inceleyebilir. Çalışanlar kendilerine ait kayıtların bir örneğini alabilirler. Çalışan veya temsilcileri kayıtlar hakkında isimsiz olarak genel bilgileri alabilirler. Buraya not alalım. Asbest tozuna maruziyetin sona ermesinden sonra, asbest tozuna maruziyetin sona ermesinden sonra kayıtlar en az kırk yıl süreyle saklanır. Kayıtlar en az kırk yıl süreyle saklanır. kırk yıl süreyle saklanır. Zaten kanserojen, mutajen, asbest, tehlikeli kimyasallar kırk yıl. İş yerinin çalışanlarıyla devre halinde kayıtlar devredilen işletmeye teslim edilir. Burayı da not alalım. İş yerinin kapanması halinde kayıtlar, iş yerinin kapanması halinde kayıtlar Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. S G K'ya teslim edilir. Evet, eğitim programları işte tozla mücadele yönetmeliğinin düzenlenen Tozla Mücadele Komisyonu önerileri de göz önünde bulundurarak belirlenir. Asbest söküm uzmanlarının eğitimi İSKÜM tarafından yürütülür. İsterseniz not alabilirsiniz. Asbest söküm uzmanlarının eğitimi İSKÜM tarafından yürütülür. Evet, sağlık gözetimleri ilgili hususlar var bu yönetmeliğe uygun. Neler olacak? Mevcut bilgilere göre serbest asitlerine maruziyet aşağıdaki hastalıklara sebep oluyor. Evet, bunu not alalım. Asbestten kaynaklanan hastalıklar diyoruz. Asbestten kaynaklanan hastalıklar. Bir, asbestoz. Bir, asbestoz.
iki. Mezotelioma. Son sınavda iş hekiminde bu çıktı. üç. Akciğer kanseri, bronşiyal karsinom. Akciğer kanseri, bronşiyal karsinom. dört. Mide bağırsak kanseri. Asbestoz, mezotelioma, akciğer kanseri yani bronşiyal karsinom, mide bağırsak kanseri. İş yeri veya diğer sağlık personeli asbeste maruz kalan çalışanların her birinin maruz kalma durumunu ve çalışma hayatlarını izlemekle yükümlü. Çalışanların sağlık muayeneleri iş sağlığı prensibi uygulamalarına uygun şekilde yapılacak ve şu hususlar incelenecek. Çalışanın mesleki ve tıbbi özgeçmişiyle ilgili kayıtların tutulması, her çalışanın genel sistemik fizik muayenesi ve özellikle solunum sistemi muayenesi, gerekli gizlilik esasına da dikkat edilecek. otuz otuz beş standart akciğer radyografisinin ve dijital akciğer radyografisinin çekilmesi, solunum fonksiyon testinin yapılması, uygun olarak yapılan sağlık gözetimi sonucunda çalışanın sağlığında şüpheli durum saptandığında hekim mevzuatını bularak çalışanın ileri tetkikinin yapılmasını ve ilgili uzman tarafından değerlendirmesini isteyebilir. Ayrıca çalışana sağlık durumuyla ilgili bilgi verilir. Benzer biçimde maruz kalan diğer çalışanların sağlık durumu da gözden geçirilir. Yapılan sağlık gözetimiyle ilgili olarak her çalışanın kişisel sağlık kaydı tutulur ve güncellenir. Bu kayıtlar gizlilik esasına uygun olarak ve gerektiğini incelenecek şekilde saklanır. İş yeri hekimi iş sağlığındaki gelişmeleri göz önünde alarak balgam sitoloji testi, işte bilgisayar tomografi, tomodansitometri gibi daha ileri tetkikler isteyebilir. Evet arkadaşlar, asbest yönetmeliği de bu kadar da. Evet, son zamanlarda önemsenen bir yönetmelik. Özellikle vurgu yaptığım yerleri bilmeniz yeterli olur arkadaşlar.